Ses hızından daha hızlı uçan <laughs> yolcu uçakları ile ilgili bir haber. İngilizce bir haber. Tabii <laughs> yanlış da duymadınız. Savaş uçağı değil yani. Bildiğimiz yolcu uçağı ses hızından hızlı uçuyor. Yani bu haberler, bu sitenin okuduğum haberler seviyeli haberler biliyorsunuz. Bu sitede daha önce bahsetmiştim, 7 tane seviye var. 0. seviyeden başlıyor. 7. seviyeye kadar gidiyor. 0. seviye A2 seviyesi. Yani orta seviyenin az düşüğü oluyor. Yani çok iyi değil İngilizceniz ama sıfır değil. Biraz bir şeyler biliyorsunuz. Bu seviyedeyseniz tam uygun. Biraz daha fazla şey biliyorsanız ama okuma pratiğiniz yoksa çok, yine çok uygun sizin için. Şimdi ne yapacağız bu videoda? Önce şunu yapacağız. Önce ben bir haberi okuyacağım. Dışımdan telaffuz pratiği olacak bu kısım. Sizden de bir şeyler yapmanızı isteyeceğim. Sonra haberi beraber yorumlayacağız. Ondan sonra da bir ödev vereceğim size. O zaman okuma kısmıyla başlayalım. Şimdi sizden isteyeceğim şey şu. Ben dışımdan okuyacağım. Ayrıca biraz yavaş okuyacağım. Normale göre yavaş okuyacağım haberi. Sizden istediğim şey şu. Videoyu durdurun. Videoyu bir durdurun. Önce siz bir kendiniz dışınızdan okuyun. Anlamaya çalışmanızı istemiyorum. Sadece telaffuz pratiği olarak. Dışınızdan okuyun. Hangi kelimeleri okumada zorlanıyorsunuz ona dikkat edin. Not alın gerekiyorsa, not alacak yeriniz varsa, yoksa da önemli değil. Aklınızda tutun sadece. Sonra ben okurken dikkat edin. Ben o zorlandığınız kelimeleri nasıl okuyorum? Yani bunu yaparsanız <laughs> eğer daha verimli olur sizin için. Yapmazsanız yine güzel olur. Hani yine verim alırsınız. Önemli değil. Hani yapamayacak bir ortamdaysanız veya üşeniyorsanız yine izleyin. <laughs> Sıkıntı yok. Ama yapabilirseniz daha iyi olur. Okumaya başlıyorum. <clears throat> There could be <clears throat> şuradan başlıyorum. Supersonic jets. There could be supersonic passenger planes in 8 years. Supersonic means flying faster than the speed of sound. The business class planes will have a top speed of 2,100 kilometers per hour. Most modern planes fly at around 1,000 kilometers per hour. The new planes will almost cut in half the flying time from London to New York. The new airplanes will be the first supersonic jets to fly passengers since 2003. The cost of the tickets will be about the same as today's business class.
Supersonic travel 20 years ago cost over 20 times more than economy class tickets. Only the super rich could fly. The new planes will use less fuel. They will also be net zero carbon. Evet, haberin okuması bu şekilde. Yani burada hafiften sıkıntılı <laughs> olabilecek bazı kelimeler vardı gibi. Onlara haberi de yorumlarken yine ara ara bakarız. Ama öyle aşırı sıkıntılı bir kelime de yoktu genel olarak. Bir belki şu ne alaka demiş olabilirsiniz. Şu. Bu kilometer per hour okurken dikkat etmişsinizdir zaten. Yani saatte kaç kilometre olduğunu söylerken bir şey mi bu kullanılıyor? Saatlik kilometre demek. Evet. Şimdi <laughs> okuma kısmını bitirdik. Yorumlama kısmına geçeceğiz. Yorumlama kısmında yine sizden bir isteğim şu. Eğer vaktiniz varsa, çünkü yorumlamak daha uzun süre alıyor ama eğer vaktiniz varsa yine videoyu bence önce durdurun. Bir kendiniz yapabildiğiniz kadar yorumlamaya çalışın. Yorumlarken sözlükten kelime bakmakta serbest. Hani Google çeviriden kelime falan bakabilirsiniz bilmediğiniz kelimeleri. Olabildiğince yorumlamaya çalışın. Ondan sonra videoyu devam ettirip ben nasıl yorumluyorum diye bir de bakın. Hani beraber nasıl <laughs> yorumluyoruz ona bir bakın. Öyle daha çok verim alırsınız. Bu arada haberin linkini aynı zamanda video açıklamasının en sonuna da ekliyorum. Ama onu yapmaya vaktiniz yok. Veya diyelim üşendiniz. <laughs> Fark etmez. O zaman öyleyse de direkt izleyin, yine çok faydalı olacak size. İzlerken en çok şuna dikkat edin. Son bunu da söylüyorum, yorumlamaya başlayacağım. Şuna dikkat edin. Ben haberi nasıl okuyorum bakın. Benim okuma yöntemim ne? Hani nereden? Önce sondan mı başlıyorum? Baştan mı başlıyorum? Nasıl bir şekilde tık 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 yorumluyorum? Ona dikkat edin. O yöntemi siz de uygulayın ondan sonra. Başlıyoruz habere. Supersonic Jets. Süpersonik yani ses hızından hızlı demek. Ses hızından hızlı. Ses hızının üstünde demek. Süpersonik. Jets de jet. Bildiğimiz jet uçak yani diyor. Süpersonik jet uçak gibi bir şeyler söylüyor. Süpersonik jetler diyor aslında. Biz jeti Türkçe'de kullanıyoruz aslında. Süpersonik jetler yani ses hızından hızlı jetler. İlk cümleye bakalım. <clears throat> There could be supersonic passenger planes in 8 years. Ne diyor burada? There could be. Şimdi there is, there are'ı biliyorsunuz tahminen. There is, there are dediğinizde bir şey var demiş oluyorsunuz. Mesela there is a computer on the table dediğimde masada bir bilgisayar var demiş oluyorum. Buradaki there o anlamda. Bakın there is yerine ama there could be demiş. Yani is, am, is, are da zaten be fiili aslında. Değil mi? Am, is, are kullanmamış, there could be demiş. Ne demek there could be? Could şu demek. Could Ebilmek tam karşılığı. Kabiliyet belirtirken de kullanılabiliyor geçmiş zamanda veya ihtimal belirtirken de kullanılabiliyor. Burada ihtimal belirtiyor. There could be diyor ki olabilir, var olabilir diyor. Var olabilir. Ne var olabilir? There could be supersonic passenger planes. Ses hızının üstünde passenger yolcu, passenger plane, passenger yolcu demek. Passenger plane de yolcu uçağı demek. Yani ne diyor? Ses hızından daha hızlı yolcu uçakları olabilir diyor. Ne zaman? In 8 years. 8 yılda. 8 yıl içinde. 8 yıl içinde bunlar olabilir diyor. Supersonic means flying faster than the speed of sound. Süpersonik diyor. Süpersonik'in anlamını açıklıyor. Ben yukarıda açıkladım ama süpersonik diyor. Means, mean anlamına gelmek demek. Yani diyor ki süpersonik anlamına gelir. Ne anlamına gelir? Means flying faster. Uçmak anlamına gelir. Değil mi? Flying uçmak demek. Uçmak anlamına gelir. Nasıl uçmak anlamına gelir? Flying faster. Ha. Fast. Fast'i biliyorsunuz tariften. Ne demekti fast? Hızlı demek, değil mi? Herhangi bir kısa bir kelimenin sonuna eğer siz E ve R harfleri gelirse E, R, R. Bu şu anlama gelir. Fast hızlı, faster daha hızlı demek. Mesela slow yavaş, slower daha yavaş gibi. Yani burada süpersonik anlamına gelir. Ne anlamına gelir? Flying faster, daha hızlı uçmak anlamına gelir. Neyden daha hızlı uçmak anlamına gelir peki? Flying faster than, şu than Türkçe'de dendan demek. Than neyden yani? Than the speed of sound. Hızdan, yani hızından daha hızlı uçmak anlamına gelir. Ne hızından? The speed of sound. Of nınnin demek. Nınnin. Sound ne demek biliyor musunuz? Ses demek. Yani sesin hızından daha hızlı uçmak anlamına gelir diyor süpersonik. The business class planes will have a top speed of 2100 kilometers per hour. Business class, okay, the business class planes. Şimdi plane ne demekti? Plane. Plane. Uçak. Bakın şurada yolcu uçağı geçti hatırlarsanız. Passenger plane yolcu uçağı. Plane uçak. Pardon. Oy. Kaydırdık. Business class plane'de aslında business class'ı çok çevirmeye gerek yok. Çünkü Türkçe'de de bunu biz hani Türkçe bir karşılığı sanırım kullanmıyoruz. Direkt business class mı gidiyorsun <laughs> falan diyoruz. Uçaklardaki business class'lar. Hani veya first class da deniyor sanırım ama genelde business class. Yani diyor ki business class uçaklar diyor. Ve ayrıcalıklı uçuş falan mı diyorlar acaba bizde? Ama genelde business class diyorlar. Business class uçaklar diyor. Will have, will have, will ecek acak demekti. Have de sahip olmak. Yani business class uçaklar sahip olacak diyor. Neye sahip olacak diyor? Will have a top speed. O A top speed of. Şimdi top speed, top yüksek demek veya en yüksek anlamına da gelebiliyor. Hız, speed hız demek. Top speed yani en yüksek hızı şu olacak anlamında söylüyor. Hani en yüksek hızı şuymuş. Neymiş? Will have a top speed of 2100 kilometers per hour. Yani saatte 2100 kilometre hızla en yüksek hızları gidebiliyorlarmış bu business class uçaklar. Most modern planes fly at around 1000 kilometers per hour. Ne diyor burada sonra? Most. Most çoğu demek. Çoğu. Mesela şuna karıştırma yalnız. The most dese en demek bu sefer. Mesela the most expensive desem en pahalı demiş olurum. Ama sadece most tek başına çoğu demek. Most modern planes dediği zaman çoğu modern uçak diyor. Çoğu modern uçak ne yapıyormuş? Most modern planes fly. Çoğu modern uçak uçar. At D'da demekti. Nerede uçuyormuş? Fly at around 1000 kilometers per hour. Yani saatte 1000 kilometre civarında uçuyormuş. Around çevresinde veya civarında demek. The new planes will almost cut in half the flying time from London to New York. Yeni uçaklar, bakın new yeni, bunu <laughs> biliyorsunuz büyük ihtimalle. Plane'de ne dedik bu birkaç kere geçti. Uçak dedik. Yeni uçaklar will, ne yapacak bu yeni uçaklar? The new planes will almost cut in half. <clears throat> Will ne demekti will? Will gelecek zaman oluyordu değil mi? Will koyunca ecek acak olmuş oluyordu cümlede. Yani almost ne demek biliyor musunuz? Almost. Almost çok sık geçen bir kelime. Buna dikkat edin. Not da alın alıyorsanız. Almost neredeyse demek. Bayağı sık geçer. Yani will almost cut in half. Neredeyse diyor. Ne yapacak diyor. Will ecek acaktı. Neredeyse will cut. Neredeyse kesecek. Nasıl kesecek? Will cut in half. Neredeyse yarıya kesecek diyor. Yarıya kesecek. Şimdi kesmek tam <clears throat> neyse şu kesmek kelimesine geri döneceğim ama cümleyi bitirelim önce. Neyi yarıya kesecek? Will cut in half the flying time. Uçuş süresi. Fly ne demek? Flying ne? Fly uçmak. Flying uçuş diye yorumlayabilirsiniz. Flying time uçuş süresini. Yani uçuş süresini yarıya kesecek diyor. Tam Türkçe'ye oturmuyor bu ama şöyle. Cut normalde kesmek. En bilinen anlamı bildiğimiz kesmek. Ama cut'ın indirmek anlamı da var. Mesela cut in half yarıya indirmek. Örneğin. Ve bayağı da kullanılır yani. Öyle nadir kullanılan bir şey değil. Ne diyor yani? Will cut in half the flying time.
Uçuş süresini yarıya indirecek diyor bu yeni uçaklar. Peki hangi uçuş süresini? From flying time from London to New York. Londra'dan, from den'dan demekti. Londra'dan to da EA demek. New York'a, Londra'dan New York'a uçuş süresini yarıya indirecek diyor. Neredeyse yarıya indirecek diyor. Çünkü neymiş bakın. Bu 2100 kilometrede uçuyor. Şu ankiler 1000 kilometrede uçuyor. Yani iki kat fark var direkt. <clears throat> Şimdi burada ilginç bir bilgi var mesela ikinci paragrafın en başında. The new airplanes will be the first supersonic jets to fly passengers since 2003. The new airplanes ne demek? Bunu yorumlayabiliyor musunuz şu anda? Yeni uçaklar demek. Plane de uçak demek, airplane de uçak demek. Bir fark yok. Yeni uçaklar will be, will ne katıyordu peki cümleye? Birkaç kere geçtiğine. Will gelecek zaman değil mi? Ecek acak. Will be yeni uçaklar olacak diyor. Be de olmak demek. O zaman yeni uçaklar olacak. Peki ne olacak? Will be the first supersonic jets. First ne demek biliyor musunuz? The first. The first birinci anlamı var veya ilk diye de yorumlanabilir. Ne diyor yani? Yeni uçaklar olacak. Ne olacak? İlk olacak. Peki hangi ilk olacak? The first supersonic jets. Ha. İlk süpersonik jetler olacak. Peki yani ne yapan ilk süpersonik jetler olacak? İlk de neyin ilki kardeşim? <laughs> Diyebilirsiniz bu habere. Haberi yazana veya. Onu da açıklıyor. Will be the first supersonic jets to fly passengers. Hangi ilk süpersonik jet? Passenger ne demekti? Passenger yolcu demek. Yani yolcu uçuracak, yolcu uçuran ilk süpersonik jet olacak. Ne zamandan beri? Since den beri demek. Den beri. Since 2003 yani 2003'ten beri yolcu uçuracak ilk süpersonik jet olacak diyor. Yani bu ne anlama geliyor? Aslında 2003 yılında ta neredeyse 20 yıl önce süpersonik jetlerle yolcu uçurulmuş. Sonra ama kaldırılmış. Buradan anlaşıldığı kadarıyla. The cost of the tickets will be about the same as today's business class. Bu bayağı güzelmiş mesela. Şurada söylediği şey. Şunu söylüyor. <clears throat> The cost of the tickets. Cost. Bu da çok karşınıza çıkacak bir kelime. Özellikle çalışıyorsanız, iş ortamında kullanacaksanız İngilizcenizi özellikle. Normalde çok karşıya çıkıyor da iş ortamında daha da çok karşınıza çıkar. Cost maliyet demek. Bir şeyin maliyeti, bir şeyin ücreti veya o tip. Yani the cost of the tickets neyin maliyeti? Of n'nin demekti. The cost of the tickets biletlerin maliyeti veya biletlerin ücreti diye de yorumlayabilirsiniz burada. Will be biletlerin ücreti will be, will be'ye ne dedik az önce? Biletlerin ücreti olacak. Ne olacak? Will be about the same.
About yaklaşık demek. About the same de aynı demek. About the same yani biletlerin ücretin yaklaşık olarak aynı olacak diyor. Peki neyle aynı olacak? The same as, hani neyle aynı olacağını da söylemesi lazım ki anlayalım bir şey bu cümleden. The same as diyor. As de bağlıyor neyle aynı olacağını. The same as today's business class. Today bugün demek. Herhangi bir kelimenin sonuna siz kesme işareti ve s eklerseniz, kesme işareti ve s eklerseniz o kelimeye nın getirmiş olursunuz. Yani burada ne oldu? Bugünün business class'ıyla aynı olacak diyor. Biletlerin maliyeti. Ki bu bayağı hoş bir şey çünkü 20 yıl önce, affedersiniz. 20 yıl önce nasılmış bu fiyatlar? Şimdi ondan bahsedecek. Yuh diyeceksiniz tahminen. Bakalım şu önceden nasılmış. Supersonic travel 20 years ago cost over 20 times more than economy class tickets. Diyor ki süpersonik seyahat, travel seyahat etmek anlamı var, bir de seyahat anlamı da var. Süpersonik seyahat, ne zamanki süpersonik seyahat? Supersonic travel 20 years ago. 20 yıl. Şu 20 years 20 yıl demek. Bunu anlıyorsunuz zaten. Ago ne demekti? Önce demekti, değil mi? Supersonic travel yani süpersonik seyahat 20 yıl önceki süpersonik seyahat. Cost mal olmak mesela. Hem maliyet anlamı var hem mal olmak anlamı da var. 20 yıl önceki süpersonik seyahat mal oluyormuş. Neye mal oluyormuş? Cost over 20 times. 20 times 20 kat demek. Mesela 10 times desem 10 kat. 5 times desem 5 kat. Bir şey anlamı da var. 5 kere, 3 kere, 10 kere diye de yorumlanabiliyor. Ama 5 kat, 10 kat, 20 kat diye de yorumlanabiliyor. Duruma göre yorumluyorsunuz. Burada 20 kat diye yorumluyoruz. Over 20 times da 20 over üzerinde demek. Yani 20 katın üzerinde, yani 20 mislin üzerindeymiş 20 yıl önce. Neyin 20 mislin üzerindeymiş peki? 20 times more than economy class tickets. More daha fazla demek. Neyden daha fazla? More than economy class tickets. Yani ekonomi class biletlerin, ticket bilet demek. Ekonomi class biletlerin ekonomi sınıfı, class sınıf demek. Ekonomi sınıfı biletlerin 20 mislinden daha fazlaya mal oluyormuş. 20 katından daha fazlaya mal oluyormuş 20 yıl önce. Şu an sadece şu anki business class biletler kadar. Yani o <laughs> zaman bayağı abartıymış. Demek ki o zaman masrafı da daha çokmuş ki daha ucuzlatamıyorlarmış. Only, ne diyor sonraki cümlede bakın. Only the super rich could fly. Only sadece demek. Diyor ki sadece super rich. Yani rich ne demek biliyor musunuz rich?
Rich zengin demek. Sadece süper zenginler diyor. Could fly. Could en başta bahsetmiştim. Bir yani ebilmek anlamı katıyor. İhtimal de belirtebiliyor veya geçmiş zamanda kabiliyet belirtiyor. Burada diyor ki yani sadece süper zenginler diyor uçabiliyordu diyor. Yani devam edelim. Şimdi neden peki bu kadar ucuzlamış? The new planes will use less fuel. Yeni uçaklar will use, ne demek will use? Yorumlayabilmeniz lazım aslında. Use kullanmak demek. Will use ne demek o zaman? Yeni uçaklar kullanacak. Ne kullanacak? Less fuel. Less more'un tersi. More daha fazla demek. Less daha az demek. Daha az, fuel da yakıt. Yeni uçaklar daha az yakıt kullanacak diyor. Yani demek ki daha az bilet ücretini daha az yapabilmelerinin önemli bir sebebi bu tahminen. Ya maliyet düşürmüşler bir şekilde. Ki <laughs> teknolojinin böyle gelişmesi çok güzel yani gerçekten. Hani baya her şeyde böyle ya, her şeyde böyle. Bilgisayar bir zamanlar az evde vardı, şimdi her yerde var. Akıllı telefon, işte çok seyahat edebilmek. Şu an çok paranız olmadan da çok seyahat edilebiliyor mesela gibi gibi. Yani refah seviyesi çok artıyor gerçekten dünyanın birçok yerinde. Bazı yerlerde hala çok fakirlik var. Oraya da inşallah daha iyi olur. Allah yardımcısı olsun onların da. Devam edelim. Son cümlemiz. <clears throat> They will also be net zero carbon. Bu yine uçaklardan bahsediyor. Neydi? Onlar daha az yakıt kullanacaklardı. Ve onlar aynı zamanda ne olacakmış? They will also, onlar diyor, they onlar, will also be. Also aynı zamanda veya ayrıca diye yorumlayabilirsiniz. Diyor ki onlar aynı zamanda olacaklar. Ne olacaklar? They will also be net zero carbon. Carbon. Net sıfır karbon olacaklarmış. Bu net sıfır karbon Türkçe'de böyle deniyor buna sanırım. Bu da mesela şu anda büyük devletlerin Amerika, İngiltere gibi, ayrıca büyük şirketlerin Amazon gibi, Google gibi yaptığı bir şey. Mesela Google karbon salınımını şu an sıfırladı bildiğim kadarıyla. Büyük devletler, başka büyük şirketler de buna çalışıyor. Ki <laughs> yani dünyada şu anda bir tane dünya var yani. Dünyayı işini bitirirsek hepimizin işi bitiyor. O yüzden böyle şeylerin farkında olması, uğraşılması insan şeylerin güzel. Şimdi bu konuda sözleşmeler falan da imzalandı ama inşallah çalışmalar yapılır, ilerlenir. Şimdi ödevinizi vereceğim. Ödeviniz şu. Ödeviniz bu. Bu ödevin linkini bu arada, haberin de linkini, bu ödevin de linkini videonun açıklamasının en sonuna ekliyorum. Bilgisayardaysanız zaten görürsünüz. Telefonda video adına dokunduğunuzda video açıklaması açılıyor. Onun en sonuna indiğinizde ödeviniz orada.
Burada şunu yapıyorsunuz. Az önce okuduğumuz haber. Kelimeleri yerleştirmeniz gerekiyor. Yerleştirin. Cevaplarınızı kontrol edin. Sonra ikinci paragrafa gidin şuradan bakın. Şuradan ikinci paragraf 2'ya tıklayın. İkinci paragrafa gidin, onu da yapın. Zorlanırsanız, yapamadığınız bir şey olursa şuradan habere dönüp oradan <laughs> kopya çekebilirsiniz. Ama olabildiğince kopya çekmeden yapmaya çalışın. Tamam. Tamamdır. Bu haber bu kadar. Kaçmadan önce <laughs> hemen kapatacaksınız videoyu tabii ama kapatmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz, güzelse, verim aldıysanız abone olmayı unutmayın. Video açıklamasına size yine güzel 3 tane hediye koydum. Çok güzel bir çalışma kaynak rehberi koydum benim tavsiyelerimi içeren birkaç şey daha var. Onları alabilirsiniz açıklamadan. Sonraki okuma videosundan devam ediyoruz. Hadi bakalım işi bitiriyorsunuz inşallah.